Like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Nasıl şarkı o ya? Sen değişik değişik şarkılar söylüyorsun.
Büyüyebilen üç şey.
Büyüye.
Hmm. Araba.
Büyümez.
Tekerleği büyük.
Büyümez.
Ee, ben söyleyeyim mi?
Otomatik araba.
Olmaz.
Hmm.
Hayır, daha bas.
Bip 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 bip. Bilmek, bilmek. Kulak gibi yuda yuda. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgi oyunu oynuyoruz.
Sizlerle birlikte
Okumayı bilmediğimiz için babamız bize yardım edecek.
yardım ediyor.
Şimdi başlıyoruz. Karıştıralım. İlk önce kim seçsin?
Ben.
Tamam. Hadi seç bakalım. Babayı ver. Al baba.
Açılan üç şey. Söyle bakalım.
Kap, e, araba kapısı.
Doğru.
Normal kapı.
Doğru.
Dış kapısı.
Hmm, olmadı.
Dış kapısı ama. İçer kapısı, dış kapısı, e, bir de araba kapısı.
Tamam, oldu.
Evet. Şimdi ben seçeceğim. Ee, bunu diyorum.
Hmm. Kafasında ben taşıyorum.
Destan söylüyor. Uyuyan üç şey. Uyuyan üç hayvan.
Ee, kaplan.
Doğru.
Hmm. Kedi.
Doğru.
Köpek.
Doğru.
Hmm.
Tamam.
Kedi.
E yeter bu kadar.
He?
Tamam, üç tane söyledin. Aferin.
Seç.
Tamam.
Tamam.
Gel bakalım. Çalan üç şey.
Hmm.
Flüt.
Doğru.
Çalan saat.
Doğru.
Ee, çıngırak.
Doğru.
Şimdi ben seçecektim değil mi? Ee, bunu seçiyorum. Yüz defa katlamış bir bunu. Buruşuk olmuş kağıt, baksanıza arkadaşlar. Üç yazı var burada.
Kapısı olan üç şey.
Kapısı.
Kapısı olan üç şey.
Ee, araba kapısı.
Hadi bakalım. Sopa.
Ee, dış kapısı ve içer kapısı. Doğru. Değil mi?
Tamam.
Şimdi karıştırıp sıra verelim. Seç. Tamam. Babaya verelim.
Alalım bakalım. Kırılmayan üç şey.
Kırılmayan mıydı?
Evet.
Bardak.
Evet.
Ha, aa, dur. Ee, cam. Televizyon camı. Kırılmaz cam.
Kırılır. Yanlış bildi.
Kırılır.
Destan kopya verdi.
Ay, sıra bende.
Hayır, söyleyemedin. Kırıla, kırılmayan üç şey.
Söyleyemedim.
Evet.
Ee, kırılmayan şey sandık.
Kırılır.
Kırılmaz.
Kırılır.
Kırılmadı. Kırılmadı.
Tamam, hadi sen kazandın.
Hadi şimdi ben.
Şimdi Destan seçiyor.
Hayır ben seçtim. Dela seçmişti şimdi.
Tamam bakalım.
İçinden bunu seçtim. Zor gibi.
Bu sefer Destan bilsin. Destan bas bakalım. Giden üç şey. Giden üç şey. Hareket eden.
Ama bir basmamız lazım.
Tamam, Destan bastı ama.
Tamam.
Destan söyle bakalım. Hareket eden üç şey. Hareket edecek. Nedir bakalım? Söyle.
Çocuk.
Çocuk hareket eder. Tamam, başka.
Hmm. Oyuncak.
Ama oyuncak hareket etmez tek başına.
E, okul araba o.
Araba mı?
Evet, okul araba.
Evet. Başka?
Hmm.
Uçak mı o?
Evet.
Say bakalım tekrardan.
Hmm.
Neymiş? Araba, uçak ve çocuk.
Araba uçak. Evet.
Evet, aferin. Ben sana biraz yardım ettim. Değil mi? Tamam.
Seç. Ben seçeyim, tamam mı?
Evet. Suda yüzen üç şey.
Suda yüzen.
Hmm, Cici Bella.
Ama ben ama ben bastım değil mi?
Cici Bella.
Ama ben basmıştım.
Tamam, o Cicciobello diyor. Onun oyuncağı o.
Ee, e.
Cici Bella ne demek ki kollarını çırpıyor.
Hayır Dela, tamam hadi. Ama bu kapat.
Söyle bakalım Destan tekrardan neymiş?
Hmm. Cici Bella.
Cici bu. Hayır değil Dela. Ya ama ben bastım, olmaz. Olmaz, ben bastım. Bak ben bastım. Hmm.
Ama öyle olmaz ki.
Ya.
Destan abla bastı ama.
Benim
Sıra sende. Seç.
aslında bakalım ben açacağım.
<laughs> Hapşurdum.
İyi yaşa kızım.
Sen de gör baba.
Ee, çok bunlar.
Evet. Aç bakalım.
Açayım, beş K.
Okumayı bil. Hayır beş kağıt.
Kalbi olan üç hayvan. Tamam.
Hmm, İnsan.
Kapla.
Ama hayvan dedim.
Ha, hayvan. Kaplan.
Evet.
Civciv.
Evet.
Tavuk.
Tamam.
Horoz.
Doğru.
Uçak. Uçak, kuş.
Kuş, kuş, uçak.
Kuş, kartal.
Tamam. Doğru.
Ben, ben size soracağım.
Şimdi Destan seçiyor. Isıtılan üç şey Destan, sıra senin.
Ee, ısıtılan üç şey.
Evet.
Hmm, soba.
Doğru.
Klima.
Doğru.
Hmm, kelebek.
O da ne?
Kalorifer.
Kalorifer. Doğru. Evet, hadi bakalım karıştır Miray, ver bana.
Ben karıştırayım.
Evet.
Dera üç şey olacak. Ben bir. Hı. Acaba ne?
Benim katım.
Ver bakalım bana.
Düt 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 düt.
Seç sen de seç. Açma bir tane seç.
Güneşte eriyen üç şey Miray.
Açma. Güneşte eriyen açma daha.
Anne.
Güneşte eriyen üç şey. Söylüyorum.
Söyle bakalım.
Güneşte eriyen buz.
Doğru.
Hmm. Araba tekeri. Çok sıcak.
Erimez.
Çok sıcak olunca yapışıyor yere.
Ama erimez.
Ha. Dondurma.
Doğru.
Ee,
Ve dağların tepesinde olur ha.
dağ. Ee, kar.
Doğru. Ver bakalım. Destan karıştır, ver bana.
Ben kaçıracağım ya.
Tamam, karıştırmışsın. Ver bakalım o ne?
Al bakalım.
Ver bakalım. İnsanların oturabildiği üç şey.
Ne?
İnsanların üzerinde oturabildiği, rahat edebildiği üç şey nedir?
Ee,
Sandalye, sandalye.
Aferin, doğru.
yatak.
Oturamaz ama yatakta.
Tamam. Ee, e, koltuk.
Doğru.
Ee, puf. Rahat ederim.
Doğru. Doğru. Tamam. Karıştır bakalım.
Baba, baba ölüsüne baksana. Yok.
Ver bakalım.
Tekerleği olan üç araç. Söyle bakalım.
Motor.
Doğru.
Araba.
Doğru.
Bir tane kaldı.
Tamam.
Benim.
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Nasıl şarkı o ya? Sen değişik değişik şarkılar söylüyorsun.
Büyüyebilen üç şey.
Ya.
Hmm. Araba.
Büyümez.
Tekerleği büyük.
Büyümez.
Ee, ben söyleyeyim mi?
Otomatik araba.
Olmaz.
Hmm. Güzel araba.
Su maymuncuğu suya koyuyoruz, büyüyor. Su maymuncuğu suya koyuyoruz, büyüyor.
Tamam, başka?
Ee,
Destan hadi sen de düşün.
Hmm.
e,
Kalorifer.
kalifer büyüme.
Büyük ceza.
Şişen şeyler.
Sen anında gitme.
Şişen şeyler. Bir tane hava koyuyoruz. Suyu koyuyoruz. Şişiyor. Hava koyuyoruz. Suyu koyuyoruz. Şişiyor.
Tamam, başka? Son bir tane söyle bakalım.
Dela.
Söylesin.
Hmm.
Ee, soğusun.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
ee, ee,
Benim. Kay kay kay.
jelibon koyuyoruz, büyüyor.
Geliyor, geliyor. Geliyor. Gel, gel, gel.
Bebek.
Bebek, bebek.
Bebek su maymuncuğu. Bebek su maymuncuğu bitti.
Bebek sana anında.
Son bir tane söyle bakalım.
Ee, ağaç.
Evet, ağaç da büyür.
Seni bilmek, seni bilmek büyük cezalar.
Evet. Videomuzun
Yine seni bilmek, seni çok sevmek.
ya, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kalın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.